Evliliğin ilk adımı sayılan düğün merasimlerinin İslami ölçülere göre yapılması her geçen gün yaygınlaşıyor. Toplumda yozlaşmanın arttığı son çağda İslami düğünlere olan rağbet toplumun geleceğine dair umutları da artırıyor.
Ahlaki yozlaşmanın arttığı bu çağda İslami hayattan taviz vermeyen vatandaşlar inançlarını hayatın her alanında yaşıyor. Bu anlamda İslami düğünler toplumda yaygınlaşıyor. Kur'an tilavetiyle başlayan düğünlerde salavatlar ve getirilen tekbirlerle merasimleri yapılıyor. İslami düğünlerin önemiyle ilgili konuşan ilahiyatçı Ramazan Erdem, Müslümanların hayatın bozulmuş akışına kapılmamaları gerektiğini vurguladı.
Bu bozukluğun içerisinde eğer ki akışına gidersek akışına cehenneme gideceğiz. Eğer ki cennete gitmek istiyorsak, Allah'ın rızasını kazanmak istiyorsak Allah'ın istediği gibi yaşamak zorundayız. Bu yaşamın içerisinde düğünler de var. Onun için düğünlerimizi de Allah'ın istediği gibi yapmak zorundayız ki hem kurulan yuvalarda huzur olsun, bereket olsun, mutluluk olsun, hem de o yuvalardan oluşacak olan toplumumuzda Allah'a doğru koşan, Allah'ın emrettiği yoldan giden güzel bir topluluk oluşsun. Yani asr-ı saadet toplumunun aslında oluşmasının gereken yönü, temeli belki de bu düğünlerden geçiyor ki çünkü aile burada kuruluyor.
İslami düğünlerin dinimizin bir tebliğ aracı olduğunu dile getiren Özlem Ajans ses sanatçılarından Derviş Matsor, düğünlerin İslami bir şenliğe dönüşebileceğini söyledi.
İslami düğünler gerçekten de bir tebliğ aracıdır. Malum gençlerimiz, daha İslam gençleri, Müslüman gençleri, onların da oynama hakkı var, onların da eğlenme hakkı var. Hani alternatif olmadığı zaman haliyle dediğimiz gibi diğer yollara gidiyorlar. O yollara girmemesi için İslami düğünlerin en büyük faydası budur.
Bir diğer ses sanatçısı Ekrem Özmen ise İslami düğünün yeni kurulmakta olan yuvanın başlangıcı için önemli olduğunu dile getirdi.
Bulunduğumuz ortam malum. Yani küfür her taraftan çalışıyor. Böyle İslami düğünlerin oluşu hem İslam'ın şiarlarından olan evliliğin temelini helalden, o bereketli ve huzurlu olduğunu ileriki zamanda Allah'a hamdolsun halk anlıyor yani. Bu konuda hamdolsun bilinç var. Günden güne de Allah'a hamdolsun teveccüh vardır.